Yavaş, önüne bak. Önüne bak. Önüne bak.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Mehmet Bedir.
Evet.
Ee, Uğurlubağ köyündeyim. Kayseri'de öğretmen olarak çalışıyorum. Ee, yaz tatili köyü ziyarete geldim. Bu arada e, yolumuzun üzerinde Lavanta var. Orayı da ziyarete geldik. Ee, buranın fotoğraf güzelliğini biliyorum. Daha önce de fotoğraflarını çekmiştim zaten. Ee, bugün de böyle e, hem ortamı izleyeyim, e, yeni gelişme ne var ne yok onlara bir bakayım diye geldim. Bayağı da bir e, inşaat falan yapmışlar, bungalov yapmışlar. Bir de memnun oldum. E, çünkü Adana'dan e, Fotoğraf Sanatı Derneği, yanılmıyorsam AFAD, e, onlar buraya fotoğraf Adana fotoğrafçıların beni ziyadesiyle mutlu etti, memnun etti.
E, Şu anda bir fotoğrafçı gözüyle e, manzarayı nasıl görüyorsunuz?
Manzara, şimdi lavanta tarlalarında genelde şunu isteriz. E, lavanta hatlarının oluşturduğu çizgilerin ucunda veya arka tarafında fotoğraf için temiz bir alanın bulunmasını bekleriz. Burada da zaten öyle bir ortam var. Arka taraf gördüğünüz gibi hem temiz hem de çok güzel bir dağ sırası var. Özellikle gün batımı fotoğraflarında burada çok doygun renkleri alabilirsiniz. Çünkü güneş e, tam o taraftan batıyor. Hem yanal ışıkta hem de ters ışıkta siz burada güzel fotoğraflar çekebilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.